Ak diken, geyik dikeni, göver, gövem eriği. E, hünnapgillerden olup boyacılıkta kullanılır. Boyu üç beş metre kadardır. Meyvesi siyah ve etli olup <clears throat> çok tesirlidir. Meyvelerinden şurup istimal edilir. İshal için kullanılır. Bu şuruptan büyükler e, günde iki yemek kaşığı, küçükler bir yemek kaşığı alırlar. Meyvelerinden on beş yirmi tane kadar yendiğinde ishal yapar. Bir bardak suya bu, e, bir tutam ak diken konup haşlandırılır ve biraz tatlandırılarak gargara yapılırsa boğaz ağrılarına iyi gelir. Ak diken, e, barut ağacı, yenişen, eş, ekşi muşmula, geyik dikeni, gövem eriği adı işte adı cefri. Meyvesi kırmızı, kırmızı ve siyahtır. Çiçekleri beyaz, yaprakları tüysüzdür. üç buçuk metre boyunda bir ağaçtır. Asabiliği teskin eder, uyku verir, <clears throat> kaşıntılı, kaşıntıları keser, kabızlığı giderir, mühlis tesiri gösterir. Bir bardak suya bir tutam akdiken çiçeği konup haşlanır. Biraz tatlandırılarak gargara yapılırsa boğaz ağrılarına iyi gelir. yirmi, <clears throat> yirmi taneden fazla yenmemelidir. Aksi takdirde, aksi halde şiddetli karın ağrılarına sebep olur. Yemek kaşığı ile şurubu büyüklere günde iki yemek kaşığı, küçüklere ise bir yemek kaşığı verilmelidir.